Meftarif'ten şeftalili kup tarifi. 3 adet orta boy şeftalileri soydum ve küp küp doğradım. Daha sonra tavaya alıp üzerine 6 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. Ardından tavamı ocağa alıyorum ve kısık ateşte şeker eriyip şeftaliler suyunu bırakana kadar karıştırıyorum. Fazla şeftalileri ezmek istemiyorum çünkü diri kalması lazım arkadaşlar. Evet, şeftaliler suyunu saldı. Daha sonra üzerine 5-6 damla limon suyu ekliyorum. Evet. Şimdi bir yemek kaşığı nişastayı az biraz suda çözündürüp içerisine ekleyeceğim. Biraz daha karıştırdım ve kıvamını aldı. Şimdi altını kapatıp soğuması için bir kaba alacağım. Bu sosu dilerseniz bütün tatlılarınızda, bütün tariflerinizde, keklerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi muhallebi için bir tencereye 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişastayı ekliyorum. Daha sonra üzerine 1,5 su bardağı toz şekerimi de ekledim. 1 litre sütümüzü de ekleyelim. Ve içerisinde topak kalmayacak şekilde biraz karıştıralım. Ocağa aldık. Kaynayıp tam kıvamını alana kadar karıştıralım. İyice karıştıralım ki dibi tutmasın arkadaşlar. Evet. Ocaktan aldık ve kıvamını aldı. Daha sonra üzerine bir paket şekerli vanilya ekleyelim. Ve krem şantimizi de ekleyip biraz daha karıştıralım. Mikser yardımıyla tam kıvam alana kadar çırpalım. Kıvamını aldı. Daha sonra kuplarımıza şeftali soslarımızı ekleyelim. Evet, üçüne de ekledim arkadaşlar. Üzerine biraz muhallebimizi ekleyelim.
Ekledik. Daha sonra üzerine bir kat daha şeftali sosumuzu da alalım. Tamamdır, çok güzel. Dilerseniz birkaç saat soğutup servis edelim. Umarım dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız bu videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.